Meteciğim, ne yapıyorsun oğlum?
Efendim. Hiç atıyorum.
Hmm. Ya ben Ege'yi bulamadım. Sen gördün mü?
Hı.
Odada da yok. Nasıl?
Görmedim.
Nasıl görmedin?
Bilmiyorum.
Saçmalama. Ege yok arkadaşlar.
Ben bir şey hissediyorum.
Ne hissediyorsun?
Kapı sesi.
Ne?
Kapı sesi.
Gel bakalım bir.
Orada bir şey var.
Aa, burada bir şey var. Aa, bir not var üstünde.
Dur ben
Molekül var Mete. Aa, üstüne emoji de koymuşlar.
bakayım.
Ne yapmışlar? Gel bakalım şuraya.
<gasps> Ege'yi kaçırmışlar.
Nasıl?
Oku.
Ege'yi çizmişler bir de Ege'yi kaçırdık, bulmak için bu molekülleri kullanın. Ne?
Ne? <laughs>
Nasıl bunu kullanacağız Mete?
Takacağız artık.
Of, inanmıyorum ya arkadaşlar. Ege'yi kaçırmışlar. Hemen bakalım molekülleri aç. Nasıl yapacağız ama ne yapacağız ki? Neyse aç bakalım Mete. Bulacağız bir şekilde.
Takıyorum.
Tak hadi.
Taktım.
Aa, Mete kö bu, bu ne? Kel adam gibi biri geldi buraya.
Kela.
Kel olan mı acaba? Sen kimsin?
Evet.
Ne işin var burada? Ege nerede? Aa, sihirli bir molekül yollamışlar bize arkadaşlar. Ege'yi bulamıyoruz.
Konuşmuyor.
Bizimle konuşmuyor. Dans ediyor sadece değişik bir şekilde. Hii.
<laughs>
Ya sihirli bir... Ne yapacağız şimdi?
Bunu sökeyim gitsin.
Sök bakayım. Gitti Mete.
Aa.
Of. Ama Ege'yi nasıl geri getireceğiz? Hiçbir şey yazmamışlar ki kağıda. Hadi başka renk takalım bu sefer de. Hadi tak Mete. Aa, <gasps> Mete, Alaaddin geldi buraya.
Alaaddin.
Alaaddin'in sihirli lambasındaki Alaaddin.
Benim, benim şey.
Evet, senin ismin hem ayrıca. Mete'nin diğer ismi Alaaddin arkadaşlar. Alaaddin, Ege nerede sen biliyor musun? Biliyorsan bize yerini söyle lütfen. Ha, bu da konuşmuyor.
Yok konuşmuyor.
Bu da dans ediyor sadece.
On Cadı abla sihir yapmış konuşmama sihiri.
Galiba. Of Cadı abla, nereden bulacağız biz şimdi Ege'yi? Mete sök onu gitsin tekrardan. Oh, gitti bu da Mete. Şimdi bence farklı renk takalım. Bakalım bu sefer kim gelecek?
O burada dursun.
Of ya, bekle. Ne yapacağız şimdi biz böyle bulamıyoruz ki. Bekle bekle dur yani.
Ha.
Mete direkt geldi. Sen ne yaptın? Nasıl taktın?
Bu ne? Yeşil Hulk getiriyor bana.
Bu Hulk getirmedi. Trek getir. Ay çok kötü bağırıyor. Mete kapat bunu, ben çok korktum. Gitti.
En korkucu.
Ay çok korktuk arkadaşlar. Ege'yi bulamıyoruz.
En
Kaç tane renk açtık? Maviyi de yaptık değil mi?
Mavi şurada iki de koydum. Bir, iki, üç.
Tamam, mavi, mor. Şimdi sarı ve kırmızı kaldı. İkisinden birisinde Ege. Bakalım hangisinde gelecek.
Sarı da.
Hadi tak bakalım.
Kesin.
Tak bakalım Mete. Mete, bu kim? Çok korkunç hayalet geldi buraya.
Şey, ben ismini biliyorum.
Aa, bir şeyler yapıyor.
Şey bu, ben bu ismini biliyorum.
Ne bunun adı?
Çığlık.
Çığlık mı? Ha, bir de arkasına dönüyor bu.
Evet.
Bir şey yapıyor Mete. Mete bunu sök, ben çok korktum bundan. Gitti. Sonunda gitti. Ya çok korktuk.
Ve kırmızı yapıyor.
Son mu bu? Bu sefer Ege'nin gelmesi lazım artık.
Ve
Bu şekilde olmaz.
sanki sanki bir yeşil de var.
Hayır, yeşili yaptık. Son kırmızı kaldı. Bunda da gelmeli artık ya. Başka türlü olmuyor.
Ege en sevdiği renk yeşildi ama.
Of. Mete, Ege geldi. Hem de uyuyor vaziyette. İnanmıyorum.
Bayıltmışlar onu.
Nasıl bayıltmışlar?
Bak.
<gasps> Bence uyuyor.
Hayır.
Uyutmuşlar, yollamışlar. Neyse, bulduk Mete.
Evet.
Ah bu cadı abla. Ah ah ah. Bir de not yazmış, yollamış. Neyse hallettik. İnşallah bir daha gelmez evimize Mete.
Ege, Ege'yi çizmiş baksana.
Evet arkadaşlar, baksanıza Ege'yi çizmiş ağlayarak. Ama Ege geldi Allah'tan, değil mi? Çok şükür bitti. Oh be.